Sayın Valim, protokolümüzün değerli üyeleri, hoş geldiniz. Değerli misafirlerimiz, bugün İstiklal Marşımızın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabulünün 100. yıl dönümünü kutlamak ve Mehmet Akif Ersoy'u anmak için toplanmış bulunuyoruz. Milletlerin hayatında geleceklerine yön veren önemli olaylar, kilometre taşı niteliğinde abidevi şahsiyetler vardır. Gelecek nesillerin iyi yetişebilmesi, geleceğe güvenle bakabilmeleri ve milli şuuru ayakta tutabilmeleri için bu şahsiyetleri hatırlamak gerekir. Vatan ve ulus sevgisinin, bağımsızlık ve hürriyet aşkının en seçkin ifadesi olan İstiklal Marşı'nı bize hediye eden Mehmet Akif Ersoy kimdir? Mehmet Akif, edebiyatçı, şair, yazar, gazeteci, eğitmen, veteriner hekim olma özellikleri yanı sıra milletvekilliği ile toplumsal verimliliğini üst düzeye çıkarmış, etkileri kendi çağını aşarak günümüze kadar ulaşmış önemli Türk aydınlarından biridir. Devrin en tanınmış kişilerinden birisi olmasına rağmen milli mücadeleye dahil olabilmek ve bu anlamda milli mücadelenin şahlanması için İstanbul'daki kariyerini terk etmiş, milli mücadelenin uyanmasında etkin rol oynamıştır. Mart 1921, Kurtuluş Savaşı'nın en acı, en çetin günleri. Birinci İnönü Savaşı kazanılmış, ayaklanmaların bir bölümü bastırılmış, bir bölümüyle de uğraşan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde büyük bir alkış tufanı kopmaktaydı. Bunun nedeni de bu başarıların ötesinde Kurtuluş Savaşı ruhunun, bağımsızlık aşkının Mehmet Akif'in dizeleriyle meclis kürsüsünden okunmasıydı. İstiklal Marşımız yurdumuz işgal altındayken yazılmıştır. Ancak Mehmet Akif, milletin esarete boyun eğmeyeceğine, yurdun işgalden kurtulacağına emin olarak bu dizeleri yazmıştır. İstiklal Marşı şiirden, edebiyattan öte cümleler ve bu yapısı itibariyle de derinliği olan, içinde ruhlardan kopup gelmiş cazibeleri barındıran bir güftedir. Sadece edebiyat kültürüne sahip olmakla yazılabilecek bir şey değildir. Nitekim yıllar sonra 1936'da hasta yatağında bir dostuna Mehmet Akif şunları söylemektedir. İstiklal Marşı. O günler ne samimi ne heyecanlı günlerdi. Fakat bir gün bile ümidimizi kaybetmedik. Asla yese düşmedik. Zaten başka türlü çalışabilir miydik? Ne topumuz vardı ne tüfeğimiz. Fakat imanımız büyüktü. O şiir milletin o günkü heyecanının kıymetli bir hatırasıdır. O şiir bir daha yazılamaz. O şiiri kimse yazamaz. O şiiri ben de yazamam. Onu yazmak için o günleri görmek, o günleri yaşamak gerekir. O şiir artık benim değil, milletimindir. O milletin malıdır. Benim millete karşı en büyük hediyem budur. Konuşmamın sonunda hem bu yüce destanı yazan büyük üstadı hem de yazdıran sayısız kahramanı rahmetle anarken son sözü yine üstada bırakıyorum. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırtmasın.